Dolgu estetik midir?
Ya bir fikrim yok bununla ilgili.
Yok mu?
Yani ne söylersem şimdi
Bana <laughs> diyor.
yani.
Yok şöyle, gerçekten artık mesela dolguya estetik demiyor birçok arkadaşımız. O yüzden de bunu böyle bir sormuş. Estetiği olan var mı? Saçmalamayın, evet. Beyefendi, burun estetiğiniz var. Yeni halini... Yo estağfurullah, anlayamıyorum <laughs> demek istedim, öyle bir şey demedim ya. Yan döner misiniz? Yo iyi iyi canım, iyi iyi. Gayet iyi. Burun estetiği estetik. Evet.
Ama yani değişiyorsa yüzün tabii ki estetik oluyor bana göre.
Ha evet.
Ama problem değil işte. Onun hemen altını çizeyim.
Yo bence de değil. Resmen dost kazığı yedim ya dediğin bir olay yaşadın mı? Gerçekten mi?
Tabii ki çok.
Ya.
İnanılmaz.
Mesela bir tane en yakın
Yok ya, hiçbir şey söylemeyeyim, öyle şey değil yani.
öyle ha, olacak iş değil, anladım.
Evet normal ama artık alıştım buna.
Dost kazığı sık yenen bir şey mi ya?
Değil midir ya İbrahim?
Öyle midir ya? Bir daha da ama yok, bir dostla bir kere olur ama ikinci bir dost.
Ama hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Gerçek dostlarıma teşekkür ediyorum. Buradalar.
Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz onları. Hiç el alem ne der diye düşündüğün oldu mu?
Yani şimdi çok rahat bir şekilde yok ya hiç önemli değil benim için böyle şeyler <laughs> demeyi çok isterdim ama tabii öyle büyümedim de.
Evet. Evet.
Maalesef böyle bir algı da var. Bence ünlü olmakla ilgili, tanınıyor olmakla ilgili bir şey de değil bu.
Yok.
Bence o mahallede de var aynı şey. Çalıştığın iş yerinde de var. O kaygılarla büyüyorsun. Bence bu hiç iyi bir şey değil. Sadece hayatımı artık buna göre yönlendirmemeye gayret etmeye başladım diyebilirim. Bunu tamamen çözmüş değilim.
Hı hı.
<clears throat> Ama çok istiyorum. Bunu çözen insanlara gerçekten gururla bakıyorum. Çünkü bir tane hayatımız var ve gerçekten böyle yanımızdan geçip gidenleri bir daha görmüyoruz bile. Onlar için hayat şekillendirmek dünyanın böyle kendimize yaptığımız en büyük haksızlık ve dünyanın en kötü şeyi bana göre.
Hiç bitlendin mi? Vallahi mı?
Bitlendim.
Evet.
Ama şöyle bitlendim.
Ama bir sor niye bitlendim?
Ama neden bitlendim?
<laughs>
Ben ilkokul 2'ye gidiyordum ve benim en yakın arkadaşım, o zaman yani benim için arkadaşlık gerçekten çok <laughs> önemli İbrahim. Ve en yakın arkadaşım bitlenmiş ve benim haberim yok. Yani ben bitin ne olduğunu bilmiyorum bir de çünkü. Sonra işte veli toplantısı falan, annem bunu duymuş. Bir de, yani kimler bitli bunları Konuşuyor anneler yani <laughs> birbirlerine.
Aha.
Hani şey değil, hani benim kızım bitli, kızın dikkat etsin gibi değil. Biliyor musun bilmem nenin kızı bitlenmiş, hani dikkat etsin bizimkiler gibi bir dedikodu dönüyor herhalde.
Ha, evet.
Sonra annem eve geldi toplantıdan, dedi ki işte arkadaşının dedi artık yanına yaklaşma. Sakın sarılmanı istemiyorum çünkü dedi bitlenmiş. Ben şimdi bitin ne olduğunu bilmiyorum. Ben arkadaşımı çok seviyorum ve sevmeye devam etmek istiyorum. Ve anneme inat <laughs> okula gittim. Sırf ona sarılmak için. Çünkü çok üzüldüm annem böyle söylediği için onun adına. Ben kızın kafasındaki biti gerçekten gördüm. Rağmen sarıldım. Ve ben bitlendim.
Peki no sirkeler?
Çok zor. Çok zor yani gerçekten.
Evet.
Bir de çünkü en yakın arkadaşım da temizlenemiyor. Ben tam temizleniyorum, o yine bitleniyor. Yani o temizleniyor, ben bitleniyorum falan, öyle bir şey yaşadım.
Bir döngü. <clears throat> Aa, eskiden ama çoktu zaten ya.
Gerçekten uzun bir süre.
Hala var mı bit şikayeti?
Ben artık duymuyorum.
Ben de duymuyorum. Çocuğu olan var mı okula giden? Yok.
Çocuğu olan.
Sizin var. Sizin, ha, öğrenciler bitleniyor.
Aa,
Evet, 16 tane öğrencim var. Sırayla bitleniyor.
Hepsi bitli.
<laughs>
işte temizlenemiyor sınıfta.
Evet. Doğru, döne döne.
Ben de yakınmışım bundan.
<laughs> Siz nerede, yani ne öğretmenisiniz?
Sınıf öğretmeniyim ben.
Ha, ilkokul.
Ne güzel.
Evet.
Aa, harika. Nerede?
İzmir'de.
İzmir'de.
Evet.
Aa, ne güzel. Buraya tatile geldiniz. Bayram tatili.
Evet, erkek arkadaşımın yanına geldim.
Aynen. Çok güzel yapmışsınız. Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Teşekkürler.
Tahammül edemem dediğin bir ses var mı?
Var, şimdi bir açıklayayım. İnşallah doğru anlatırım. Bu kartonlara ya da böyle kağıtlara tırnağının böyle böyle olur ya. Evet.
Bu mu?
Evet evet. Onun ama bu yine daha iyi.
Tabii.
Karton daha sert ya. Evet.
Diye gider. Ha.
Nefret.
Aa, ilk defa duyuyorum.
Nefret ederim. Çünkü bazen öyle oluyor.
Ha. Benim dişim niye kamaştı şu an?
Sette straforlar var ya.
Evet. Oo, evet.
Of.
Aa, cır cır.
Hatırladın mı? Evet.
Aa. Gerçekten tırnağımın arası acıdı şu an.
Evet, çok kötü. Çok kötü.
Evet, berbat. Ben de tahtaya şeyi...
Evet, o da olur. O da olur.
Tabak.
Yapma.
Biz gerçekten hastayız.
Tahammülsüz.
<laughs> Bizim neyimiz var? Aa, ilk çıktığında dalga geçtiğin, sonra da bağımlısı olduğun bir şarkı var mı?
Bence herkesin utandığı şarkıları. O benim gerçeğim o şarkılar. Yani çok seviyorum. O yüzden hiç utanmıyorum. Yani sıralayamam.
Evet, peki.
Böyle bir şey yok benim için.
Aynen. En son peki tutulduğun şarkı nedir?
Şey vardı. İmdat var ya onun.
Çakal.
Çakalın İmdat işte. Ballı ballı. Yengeniz heyecanlı. Akşama ev var mı?
Ha, sakallandım büyüdüm falan o.
Evet.
Niye orası benim dikkatimi çekti acaba? Evet. O tamam, evet ama biliyorsunuz değil mi o şarkıyı?
Güzel.
Herkes biliyor ya. Zaten TikTok şarkısı gibi ünlendi o zaten.
Evet, çok çabuk yayıldı şarkı.
Aynen, evet. Telefonu gönül rahatlığıyla sehpanın üzerine koyabilir misin yoksa yok yahu diye ters mi çevirirsin?
Yok yani ben zaten çok savruk biri olduğum için telefonum nerede bazen ben onu bulamıyorum. Bir de o yoğunluktan falan.
Evet.
Ya bir de hiç böyle şeyler için gerçekten vaktim yok. <laughs> Yani hani gizli saklı ona dikkat et falan yok.
Ay seni yerim. <laughs> Aynen. Doğru, daha uğraşı zaten. En yakın arkadaşının düşmanı senin de düşmanın mıdır?
Her zaman.
Sana helal olsun.
Her zaman.
Vallahi benim de öyle, biliyor musunuz? Var mı peki benim değildir diyen var mı? Sizin değildir. Neden?
Biz üç tane en yakın arkadaştık. İkisi şu anda kanlı bıçaklı. Ben ikisiyle de iyi anlaşıyorum. Yani onlardan aklıma geldi.
Anladım. Enteresan bir bakış açısı. Kastettiğimiz öyle bir şey değil tabii. Sizinki özel bir durum.
<laughs> Yani
Yani normalde hani yani işte başka bir yakın arkadaşınız daha önce tanımadığınız biriyle düşman olursa gibi aslında.
tabii her insan gibi.
Her insan gibi değilmiş o. Biz ona baktırdık. Gerçekten yo bana ne diyen arkadaşlarımız oldu. Ama onları da anlayabiliyorum yani. Mesela diyor ki çocuk ben zaten kimseye düşman olamam ki diyor yani. Yani
Allah Allah, yeterince canı sıkılmamıştır bence onun.
büyük ihtimalle. Var, ben olurum diyen var mı? Siz zaten olursunuz. Siz hanımefendi. Siz? Vallahi. Neden? En yakın arkadaşınız.
Çok üzdü mesela onu.
En yakın arkadaşınız mı yok? Artık yok. Aa, en yakın arkadaşınız artık yok. Neden?
Evet. Bencil çünkü.
Bencil çünkü.
Evet.
Bak şak diye neyi buldum? Anlat kız, ne oldu?
Genel yani çok garip bir kişi. O yüzden de bana uygun değil herhalde.
Manitanızdan bahsediyorsunuz ya, erkek ama en yakın arkadaşınızdan.
Yakın arkadaşımdan aynen.
Aa, geçmiş olsun. Yeni mi küstünüz?
Yani aynen. Bir ay falan oldu.
Bir ay falan oldu.
Evet.
Buradan ona bir şey söylemek ister misin?
Bence söyle.
İtalya'ya gidiyor zaten yakında. Evet.
Bakmadım.
<laughs> Bakmadın mı?
Görmedim.
Peki ne demek istersiniz ona?
Güle güle.
Gözlerini alamadan dakikalarca baktığın bir şey var mı?
Yani sevdiğim, değer verdiğim her şeye öyle bakıyorum zaten. Evet, gerçekten öyle. Arkadaşlarım da öyle, ailem de öyle, Oğuzhan da öyle.
Ne tatlısın ya.
Sana da öyle bakıyorum İbrahim.
Fark ettim onu söylerken öyle bakmaya başladım.
Tamam.
Anladım ben, buraya bağlayacak zaten. Şimdiye kadar aldığın en garip iltifat neydi?
Yani çok garip iltifatlar aldım. Gerçekten.
Aa.
Yani genelde şunu söylüyorlar ama ne kadar zayıfmışsın, hiç öyle görünmüyorsun ekranda.
Zayıfmışsın mı?
Evet. Kabul edin, biraz öyle çıkıyorum.
Nasıl çıkıyorsun?
Evet dedi.
Çok, çok zayıfmış. O kadar zayıf görünmüyor mu ekranda? Aa, anladım. Okey. Bu mesela bunun dışında bir garip iltifat var mı?
Var tabii.
Okey. Sonra mesajlaşırız diye tahmin ediyorum.
Ben ararım seni.
Ha, o kadar diyorsun garip. Peki garip iltifat aldığını düşünen var mı aranızda?
<laughs> Bak.
Şebnem Hanım? Asla bir şey düşünmedim.
İltifat olduğuna da emin değilim. Bir keresinde karşılıklı ben böyle yürüyorum. Karşıdan bir adam geliyor. Allah her şeye vermiş. Maşallah maşallah. Bir tek yanında ben eksiğim dedi.
Ay ne güzel.
Bana mı kendisine mi iltifat hala anlamış değilim.
Hanımefendi galiba size. Size evet iyi ama nerede oldu bu ya?
Bakü'deydi.
<laughs> Peki o manidar Bakü'deydi. Ne? <laughs>
Sanki tanışılmış gibi değil mi sonra?
Ha, tabii. <laughs> Evlenmişler değil mi?
Evet.
<laughs> Tanışmadın.
<laughs> Yok hayır, ben böyle iyiyim diye geçirdim içimden, yoluma devam ettim.
Ne dediniz?
Ben böyle iyiyim.
Dediniz ve yolunuza devam ettiniz. Helal olsun size. En sevdiğin küfür ne?
Artık okula devam ediyorum. Geçtim.
Neden?
Biraz daha düşün. Bak ilk duyduğunda küfür gibi gelmiyor değil mi? Bir canlandır gözünde.
Aha estağfurullah falan.
<laughs>
O tamam küfür. Yok.
Ağız dolusu o da.
Aynen dolduruyor diye.
Beğendiniz mi bu arada? Layık olabildim mi?
Gayet iyiymiş evet. Biflemesek bile olur bak o kadar. Tamam, saçmalama delirdin mi?
Yapmayın.
Hanımlar beyler sizce yeterince dürüst müydü?